Merhabalar. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi AK Partili. İlimizde dokuz tane de C H P'li belediye var. Son günlerde İstanbul'da ortaya çıkan skandal para kuleleri, nereden belli olduğu açıklanamayan kulelerin para rantının ortaya çıkmasıyla Balıkesir'de il başkanlığı önderliğinde hemen Büyükşehir Belediyesi'ne çamur atma, yine en iyi bildikleri işi yapmaya başladılar. Şimdi Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin nasıl hizmet yaptığını biraz sonra size Sayıştay'ın ve Büyükşehir Belediyesi'nin web sayfasında bulunan rakamlardan yola çıkarak tek tek Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin öz varlıklarının, sahip olduğu değerlerin, vatandaşa kazandırdıkların listesini anlatacağım. Efendim, C H P'liler aslında belediyeciliği bilmez. Akıllarında vatandaşa hizmet, memleketi zenginleştirme olmadığından bizim yaptıklarımızın sebebini de kendi niyetleri gibi, kendileri gibi algılıyorlar. Yani akıllarına belediye varlıklarının satışına bakmak geliyor ama bunlar nedir? Arsadır, binadır, makine ve araçtır, hatta hurdadır. Bu varlıklar Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nde iki bin on dokuzdan iki bin yirmi üçe artmış mı, azalmış mı? Buna bakmak akıllarına gelmiyor. C H P'lilere göre bir belediye neden varlıklarını arttırır ki? Yandaşlarına peşkeş çekmek varken neden belediye kaynaklarını kamuya harcar ki? Bunu akılları almıyor. Şimdi size vereceğim rakamlar bu arkadaşların, C H P'lilerin akıllarını alacak. Her bir hemşehrimizin Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyelerinin web sayfalarından ve Sayıştay'ın web sayfasından edinebileceği rakamlar ortada. Şimdi bunları size özetliyorum. iki bin on dokuz yılında Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin bir milyar altı yüz altmış iki milyon Türk lirası maddi duran varlığı var. Bunun altmış sekiz milyonu arazi varsalar, bir milyar yüz otuz beş milyonu yeraltı ve yerüstü düzeni, yani kanalizasyon, arıtma, yol gibi. Geri kalanı bina, makina, araç. Aradaki yılların tek tek anlatıp zamanınızı almayacağım. iki bin yirmi iki yılına gelerek Sayıştay'da gerekse belediyemizin web sayfasında yayınlandı. Yani resmi olarak hemen internetten görebilirsiniz. iki bin yirmi iki yılında Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin beş milyar yedi yüz altı milyon Türk lirası maddi duran varlığı olmuş. Bunun bir milyar yüz elli altı milyonu arazi ve arsalar. üç milyar dört yüz doksan milyonu yeraltı ve yerüstü düzen. Yani yine belirteyim, kanalizasyon, arıtma, yol vesaire. Geri kalanı bina, makine, araç. iki bin yirmi üç resmi rakamları henüz yayınlanmadı.
Mecliste Nisan'da yayınlanacak. Ama elimizde bu veriler var. Bu yıl bir de muhasebelerde enflasyon düzenlemesi yapıldı. iki bin yirmi üç yılında Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin altmış dokuz milyar dört yüz milyon Türk lirası maddi duran varlığa ulaşmış. Bunun otuz altı milyon sekiz yüz doksan milyonu arazi ve arsalar. on dokuz milyar dört yüz yetmiş milyonu yeraltı ve yerüstü düzen, kanalizasyon, arıtma, yol gibi. Geri kalanı bina, makine, araç ve bunlara benzerler. Belediyede Yücel Yılmaz yönetiminin iki bin on dokuzda göreve geldiğinden bugüne temel prensibimiz hizmetlerin, planların aksamaması. Unutmayın, depremde elli beş gün Balıkesir'de Büyükşehir Belediye Başkanımız yoktu ve onunla birlikte altı yüze yakın araç, bir o kadar personel alanda deprem bölgesinde hizmet verdi. Bütçemizde olmayan büyük bir harcamayı bölgeye aktardık. Balıkesir'de ise hiçbir iş aksamadı, hiçbir yatırım yarım kalmadı. Borçlanıyorsak mutlaka karşılığında bir proje veya hizmet olmalıdır bizim anlayışımızda. Bir arsa veya varlık satıyorsak karşılığında en az iki kat varlık üretmeliyiz. Buna inandık, bunu uyguladık. Şimdi toplam sattığımız arsa adedi seksen altı kalemde. Bunların bazıları şuyulu, yani müstakil olarak belediyenin bir işlem yapması mümkün değil. Ya diğer şahsa satacak ya da izale-i şuyu olacak. seksen altı parsel arsa satışa olmuş. Buna karşılık Büyükşehir Belediye'miz seksen altı arsa satışına karşılık altı yüz seksen dört parsel arsayı satın alan bir belediyeden bahsediyorsunuz. Envanterimizde bunların hepsi yazılı. iki bin on dokuz iki bin yirmi iki yılları arasında Balıkesir Büyükşehir Belediye Meclisi'nde görüşülmüş ve Sayıştay raporlarında yansımış, resmi olarak herkesin bildiği, halen web sayfasında yayınlanan resmi rakamlara göre Balıkesir Büyükşehir Belediyesi toplamda beş nokta sekiz milyar T L para harcamış. Buna sattığımız arsalar, vergiler, borçlar, devletten gelen paylar da dahil. Bunu bir nokta üç milyon vatandaşımıza böldüğümüzde Balıkesir Büyükşehir Belediyesi kişi başı dört bin dört yüz T L harcamış. Şimdi C H P'li siyasetçilerinin kafalarının almadığı şu. Edremit C H P'sine bakalım. Edremit aynı yıllarda bir milyar yirmi sekiz milyon para harcamış. Kişi başına altı bin beş yüz T L oluyor. Yani Büyükşehir Belediyesi'nin bir buçuk katı parayı Edremit Belediyesi harcamış. Yine resmi raporlara göre Edremit Belediyesi'nin iki bin on sekiz sonunda elli dokuz milyon T L olan arsa ve arazi değeri iki bin yirmi iki yılına geldiğimizde otuz dört milyon yedi yüz seksen bin T L'ye düşmüş. Bakın bunları kafaları almıyor. Al veya alıyor, almamazlığa geliyor algı yapmak için. Edremit Belediyesi'nin kişi başı bütçesi Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin bir buçuk katı. Yetmemiş, borçlanmış. Yetmemiş, arazi satmış. Envanterde ne var? Hiçbir şey. İşte C H P belediyeciliğin sonu budur. Çünkü akılları hep şeytanlığa işliyor. Zannediyorlar ki herkes kendileri gibi satıp savup eğleniyor, tatil yapıyor, yiyor, içiyor, kendilerini zenginleştiriyor, partilerine il ilçe binası alıyor. Biz Büyükşehir Belediyesi olarak AK Parti belediyeciliğinin gereği kamu mallarını satıyorsak daha fazlasını yerine koymadan rahat edemeyen bir belediyeciliğimiz var. Balıkesir Büyükşehir Belediye'mizin web sayfasında bunlar, bu rakamlar şeffaf bir biçimde duruyor. Hesap net. Şimdi C H P'liler bu kadar belediye kaynağını, milletin varlığını ne yapmış? Bunun hesabını versinler. Rakamları gördünüz. Web sayfamızda halen görebilirsiniz. Büyükşehir Belediye'miz beş yıl içerisinde seksen altı adet arsa satmış ancak altı yüz seksen dört adetini kazandırmış. Yani seksen altı tane satarken altı yüz seksen dört tane de satın almışız. Ayrıca son beş yılda Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Yücel Yılmaz yönetiminde kendisinin öz varlıkları, yani sahip olduğu yeraltı ve yerüstü varlıklarının değeri olarak tam beş yüz kat artmış. Şimdi C H P'nin Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan il başkanına, milletvekilinden C H P'li ilçe belediye başkanlarına, siyasetçilerine kadar soruyorum. Hadi buyurun gelin siz de bizim yaptığımız gibi rakamlarla maddi varlıklarınızı, bütçelerinizi açıklayın. Ne yaptığınızı, bu paraları nerede harcadığınızı, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin iki katı, üç katı kişi başı harcama yaptığınız halde neler yaptığınıza gösterin. Edremit'ten Ayvalık'a, Bandırma'dan Gönen'e, Burhaniye'ye gittiğinizde Büyükşehir Belediyesi'nden daha fazla kişi başı para harcayan C H P'li belediyelerin yaptıklarını göremeyeceksiniz. Ama oralarda olanların yapılanlarının hepsinin Balıkesir Büyükşehir Belediyesi tarafından yapıldığını göreceksiniz. Ben şimdi hepinize çağrıda bulunuyorum.
Gelin ister birlikte ister ayrı ayrı bu rakamları açıklayın. Bu şehirdeki yaşayanlar sizin nasıl belediyecilik yaptığınızı, belediyenin kaynaklarını nasıl kendi yandaşlarınıza aktardığınızı, nasıl kendinizin ve partinizin zenginleşmesi için harcadığınızı açık açık görsünler.